Fergana Vadisi'nin güneybatısında Fergana vilayetinin bir başka ili olan Hokand'dayız. Hokand, Hokand Hanlığı'nın da tarih boyunca başkentliğini yapmış muazzam bir şehir. Şöyle bir baktığımızda bölgede özellikle tarımsal anlamda pamuk üretiminin ve ipek böcekçiliğinin ve dolayısıyla dokuma da sanayinin de çok gelişmiş olduğunu görüyoruz, biliyoruz ama asıl özellik bunlar değil. İslam kaynaklarında da özellikle bu bölgede 300'den fazla tarihi eser olduğu da söyleniyor. Kentin tarihçesine şöyle bir baktığımızda çoğu kaynakta 2000 yıllık bir şehir ifadesini görebilirsiniz. Ama biraz daha derin araştırdığınızda özellikle İslami eserlerde bu bölgenin 10.000 yıllık bir tarihi olduğunu, 10. yüzyıldan başlayan da tarihi eserlerin bulunduğunu görmeniz mümkün. Timur Devleti yıkıldıktan sonra bu bölge yerel ve bölgesel hanlıklar tarafından yönetilmeye başlanıyor. Bu hanlıklardan bir tanesi de özellikle 1709 yılından itibaren bu bölgeye hakim olan Hokand Hanlığı. Hokand Hanlığı Buhara Hanlığı'ndan kopuyor ve yaklaşık 150 yıl bu bölgede hüküm sürüyor. Bu han, Hokand Hanlığı'nın son döneminde yapılmaya başlanıyor ve tabii ki Hüdayar'ın burada Hokand Hanlığı'nı yönetmesi pek mümkün olmuyor. Çünkü 1876 yılında hanlık yıkılıyor. Yapımı da çok ilginç. 80 usta, binlerce işçi çok uzun bir zamanda bu hanı vücuda getiriyorlar, inşaatı bitiyor ve özellikle son dönemde yeniden bir restorasyon çalışmasıyla birlikte bölgede halkın, deyim yerindeyse turistlerle birlikte göz bebeği bir mekan olarak Orta Asya'da Türk Cumhuriyetlerinin ve Türk halkının deyim yerindeyse sembol eserlerinden bir tanesi olmayı sürdürüyor.
Fergana Vadisi'nde bir pamuk tarlasının tam önündeyiz. Ana konumuz pamuk ama o kadar değerli bir misafirimiz var ki biz sadece pamuğu değil, başta tüm tarımsal ürünler olmak üzere bu bölgenin aslında tarihi, kültürel önemini de kendisiyle konuşmak istiyoruz. Fergana Vilayeti Vali Yardımcısı Sayın Hurşit Ahmetov'la birlikteyiz. İlk önce Fergana Vadisi'nin ve Fergana Vilayeti'nin Türkistan ve Türkiye Cumhuriyetleri içerisindeki önemini bir dinleyebilir miyiz sizden?
Tamam. Avvalan biz Fergana viloyati nomidan bütün Türk dünyasına salomlarimiz olsun. Bugungi kunda Türk dünyasının hamda Farg'ona valisida o'rtasida çok ishlar, iyi ishlar yaptık. Buni borasida mana bu qishloq xo'jaliklarining ichida yoki savdo sanoat sohalarida yoki bo'lmasam investitsiya, her bir şey yo'nalishida iyi ishlar yapıyoruz. Farg'ona viloyati nafaqat pamuk ile balki butun qishloq xo'jaligida tarvuzlarimiz bilan, qovunlarimiz, ya'ni tatli mevalarimizni bugungi kunda geliştiriyoruz. Qovunlarni, arbuzlarni biz şimdi eksportga yo'naltirdik. Ya'ni Farg'ona viloyatida 300 ming tonna ya'ni qovun tarvuz olgan bo'lsak, bundan 200 mingini yaqin buni hepsi davlatlarga, ya'ni Turkiya orqali Yevropa mamlakatlarini eksport yaptık. Ondan sonra bizda uzumchilik nihoyatda bir şey shakl yaptı. İyi ketdiki, ya'ni biz şimdi uzumchilik olarak 160 ming tonna 2022 yilda biz hosil olgan bo'lsak, buni 70-80%ini ya'ni eksport yaptık.
Şimdi Sayın Valim biraz ürün ürün gidelim ve malum pamuk tarlasındayız. Pamuktan başlayalım.
Tarihi çok eski tabii ki. Bu bölgenin en önemli ürünlerinden bir tanesi.
Evet.
Hatta hasat zamanı seferberlik ilan edilen, herkesin pamuk tarlalarında çalıştığını da biliyoruz.
Evet.
Ciddi bir ekonomik değer ve bölgede tekstil sanayi de gelişiyor.
Evet.
Hem pamuk hem de sanayisi hakkında bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Yani bizde biliyor musunuz ta klaster çıkana kadar pamuklar yani pamuk şeklinde gitti, eksport yaptı. Yok, şimdi Özbekistan, yeni Özbekistan şekillendi ki bunda tekstillerimizde tekstiller fabrikaları kuruldu. Pamuklu şeklinde satmıyoruz. Yani şu yerde tadbirkar, işkar özü iş yapıyor. Yani gençlerimize, hepsine, insanlara ne iş lazım olsa boldu 10 bin, 20 bin, kaç olsa bunu fabrikalarda iş yaptılar. Bu pamuknu oraya girip qayta işlenip ondan tekstil mahsulatları olarak bütün dünyaya satıyorlar.
Çiftçi ürününü hasat etti ve bu fabrikaya getirdi. İlk önce bir analiz sürecinden geçiyor. Analizde pamuğun lif verimi, kalitesi, her şeyi kağıda dökülüyor. Çiftçi eğer bu analiz sonucunu kabul ederse ve fiyat da tabii çok önceden belli, hemen tartıya geçiliyor. Tartı işleminden sonra pamukların istiflenme işlemi başlıyor uygun koşullarda. Burası çok modern bir tesis ve hemen ardından da ilk önce ürünler kurutuluyor. Kurutulduktan sonra pisliğinden ayırıcı 4-5 özel işlemden geçiriliyor. Bu işlemlerden sonra da son derece modern bir şekilde pres sürecinden geçip artık son nihai ürünlerin üretileceği tekstil fabrikasına doğru yola çıkıyorlar. Tüm bu aşamaları görüyoruz.
Efendim tüm dünyada olduğu gibi Fergana Vadisi'nde de su kısıtı yaşanıyor. 1970'li yıllardan beri aslında bu sorun bu bölgede tartışılıyor. Peki çözüm ne? Çözüm tabii ki modern basınçlı dediğimiz bir alt parametresine geçtiğimiz zaman da damla sulama dediğimiz sistemin tüm tarım alanlarına yaygınlaştırılması. Peki bu nasıl olacak? Özellikle yerüstü ve yağmur sularının tabii ki buralarda depolanmasıyla. Çok özel bir projedeyiz. Şöyle baktığımız zaman 215 hektarlık bir pamuk alanında damla sulama projesi uygulanmış ve gerçekten 2020-2021 sezonunda başlayan bu projeye gördüğünüz gibi 1 milyar avroluk %10 devlet desteğiyle de bir finansman sağlanmış. Bir ara pamukta %100'ü aşan bir verimlilik sağlamış bu proje. Bu kadar kısa süre içerisinde 3 yılda yetmemiş, %40 oranında bir su tasarrufu sağlanmış. Bir bakıyoruz yine tarımsal mekanizasyonda ve gübre kullanımında da ortalama söyleyeyim ben %40 oranında bir azalış var ki bu da çiftçi maliyetlerini bir hayli düşürmüş. Burada 30 kilometrelik bir boru döşenmiş. Ana borular, 200 kilometrelik de tarlaların içine giren yan boruları düşündüğümüzde 230 kilometrelik bir boru hattıyla damla sulama sistemi az önce gördüğünüz havuzdan tarlalara basılarak gerçekten çok ciddi verim artışları ve tasarruf sağlanmış. Özellikle bu bölgenin su sorununun çözümü bu projelerden geçiyor. Projenin çok önemli bir avantajı da şu, pamuk hasat edildikten sonra ikinci ürün alma imkanı çıktı. O da buğday oldu bu bölge için. Özbekistan'ın doğu ucunda, Fergana Vadisi'nin ise güneydoğusunda dünyanın en eski şehirlerinden biri olan Andican'dayız. Arkeolojik kazılara baktığınızda M.Ö. 7. 8. yüzyıllarda arkeolojik eserlerin burada bulunduğunu çok net görebiliyoruz. Bir başka açıdan baktığımızda Fergana Vadisi'nin tarımsal potansiyelinin yanında Andican'ın da ciddi anlamda bir sanayi, özellikle tarım makineleri ve diğer mekanizasyon alanında ciddi bir sanayi şehri olduğunu da söyleyebiliriz.
Şu anda Tarım ve Tarım Teknolojileri Enstitüsü'ndeyiz ve burada toplam 7 fakültede 6000 öğrenci eğitim görüyor. Ve tabii ki hepinizin tahmin edebileceği gibi Fergana Vadisi'nin büyük tarımsal potansiyelinin bilimsel açığını da bu enstitü kapatıyor. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Hocam merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi burada çok özel bir pirinç çeltik çeşidi varmış. Özellikle diyabet hastaları rahatlıkla tüketebiliyormuş. Bize bu çeşitle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Bu arpa sholi deyiladi, mahalliy noli.
Arpa şalı.
Ya'ni yana buni o'zimizni tilimizda devzira guruchi ham deb yuritiladi. Endi bu guruchimizdan, bu guruchimizni farqi, mana bu guruchimizda oshqozonda hazm bo'lishi mana bunga nisbatan sal qiyinroq bo'ladi. Mana bu devzira guruchimizda, devzira guruchimizni ustki qismida kraxmal moddasi kam bo'lganligi uchun oshqozonda hazm bo'lishi juda ham oson bo'ladi. Juda ham oson bo'ladi. Shuning uchun qandli diabetga chalingan, kasalliklarga chalingan bemorlarimizga parhez taom sifatida mana shu aynan devzira guruchimizni, arpa sholi guruchimizni iste'molga kirgizgan. Aynan arpa sholi bo'yicha hozirgi kunda har bir viloyatimizda o'ziga moslashgan, iqlimiga moslashgan arpa sholi turlari mavjud, navlari mavjud. Endi bizda yetishtirilayotgan mana shu arpa sholimiz hozirgi kunda Andijon viloyatidan tashqari yana qo'shni viloyatlarga ham sotilmoqda. Endi hozirgi kunda talab juda ham kuchaygan, lekin buni ustida hosildorlikni oshirish, yana qo'shimcha hosil olish uchun bir yilda 2 marotabadan hosil olish ustida hozir ilmiy tajribalar olib bormoqdamiz. Hamda bu shu bilan birgalikda hosildorlik ortadi. Aholini guruchga aynan mana shu arpa sholiga bo'lgan talabini biz qondirishga harakat qilmoqdamiz.
Özbek pilavı Özbekistan'ın her bölgesinde farklı isimlerle ama sadece isim değil, farklı tatlar ve yapılış şekilleriyle tüketicilerin, misafirlerin sofralarına geliyor. Biz Andican'dayız. Şimdi Andican pilavının nasıl yapıldığını Şevkat Usta'dan öğreneceğiz. Ustam, Andican pilavı nasıl yapılıyor bize anlatır mısın?
Andijon palovi Bu devzira guruchda bo'ladi. Bu devzira guruchi qo'y yog'i, qo'y go'shtiga bo'ladi. Buni agar 1 kilo osh qilmoqchi bo'lsak, 1 kilo shu guruchimizga 400 gramm qo'yni dumbasi solinadi, 1 kilo go'sht solinadi. Go'shtni birinchi yog'dan maydalab to'g'raladi, keyin go'shtni to'g'rab olinadi. Keyin piyozni shilinib, sabzini to'g'rab tayyorlab oladida va qozonga o'tni yoqib turib, dumbani tashlab, jizzasini chiqarishni boshlanadi. Jizzasini olib, bunga piyoz tashlanadi. Piyozni ham tillarang qilib bir 10 minut, 5 minut qovurilgandan keyin, undan keyin so'ngra go'sht tashlanadi. Go'shtni ham bir 10 daqiqa davomida qovuriladi. Qovurilgandan keyin past olovda, keyin sabzi solinadi. Sabzini ham shunday 10 daqiqa davomida qovuriladi. Undan keyin ana shu 1 kilo oshga 2 litr suv quyiladi. Suv quyilgandan keyin 1 soat davomida past olovda pukurlab qaynatiladi. Undan keyin ana shu guruch, masalan, osh aytgan odam damlaversin deyilsa, shunga qarab keyin osh damlanadi. Guruchni yuvib, chiroyli qilib, pokiza qilib, qozonga guruch solingandan keyin yarim soat davomida osh pishadi. Hammasi bo'lib 1,5 soat, 1 soat 45 minutda tayyor bo'ladi.
Üretim süreçlerinin çok büyük bir bölümünü anlattığımız pamuğun aslında alın teriyle, göz nuruyla yoğrulduğu ve ürünlere dönüştüğü bir atölye burası. En önemli özelliği buradaki her şey el yapımı. Kesinlikle makine yok ve ustalar ve onların öğrencileri aylar, bazen yıllar süren çalışmalarla o bildiğimiz pamuğu burada nihai ürünlere dönüştürüyorlar. Bu zaman zaman yöresel bir kıyafet oluyor, zaman zaman halı oluyor. Tabii burada ipek böcekçiliği de çok yaygın. Dolayısıyla ipekten elde edilmiş başta halı olmak üzere ürünler de bu bölgenin hem ekonomisine hem de turizmine gerçekten büyük bir değer katıyor.
%100 ipek halı ve ne kadar büyük bir emek verildiğini dokunmadan sadece görerek bile anlayabiliyorsunuz. Dokunduğunuz zaman sizi zaten bambaşka dünyalara götürüyor ve böyle bir ipek halı 3 yılda ancak üretilebiliyor. Efendim Özbekistan'da Kırgızistan sınırında Hanabad kentindeyiz ve burası çok yeşil bir yer. Turizmin ve tarihin aynı zamanda sanatın bu bölge için başkenti diyebiliriz. Burada çekimlerimizi sürdürürken yöresel halk oyunlarıyla karşılaştık. Bizim için de gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu. Biraz tabii size de izletmek istiyoruz.
Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kelinglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, ey do'stlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar.
Hanabat'tayız, Yeşilkent'teyiz. Özbekistan ve Kırgızistan topraklarını aynı anda görüyoruz ve Hanabat hakimi Hürmetli Maşal'la beraberiz. Biraz buranın tarihçesinden ve isminin nereden geldiği konusunda bilgi almak istiyoruz sizden.
Xush kelibsizlar shahrimizga. Xonobod shahri asli o'zi shahar maqomiga 1972-yilda berilgan, ya'ni 51 yil bo'ldi. Unda Sovetobod deb atalardi. Mustaqilligimizdan keyin O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi e'lon qilingandan keyin Xonobod degan nom bo'ldi. Nima uchun aynan Xonobod? Ya'ni mana shu turgan tuproqlarimiz Xontog' deyiladi, ya'ni xon adirliklar, xontog'liklar. Buni sababi oldin mana shu xonlar, buyuk-buyuk insonlar shu yerlarda dam olib ketgan. Eskidan bu yer ana shu turizm, dam oladigan, hordiq chiqaradigan shunaqa so'lim go'sha bo'lgan. Shuning uchun Xonobod degan nom berilgan mustaqillikdan buyon. Shahrimiz eskidan ana shu turizmga ixtisoslashgan, havosi juda tozaligi uchun, suvlari tiniqligi uchun mana shu juda ko'pchilik odam shu yerlarda dam olib, shifo topib ketadi. Shuning uchun Xonobod deb atalgan shahrimiz.
Peki yeni dönemde, yeni Özbekistan'da Hanabat'ta neler değişti ve bundan sonra neler yapılacak?
Yangi O'zbekiston tashkil topilgan, e'lon qilingandan keyin prezidentimiz, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich 2017-yilda shu yerga kelgan. Ya'ni u payt shahrimiz yopiq shahar bo'lgan. O'zlari kelib, aynan shu joylarga kelib, mana shu sihatgohlar yarimchala qurilgan bo'lgan. 2017-yilda o'zi kelib, bir yil muhlatda shu yerlarni qurdirasan, shaharni to'liq yangitdan qurasan, infrastrukturasini qilasan deb topshiriq bergandan keyin 2018-yil yana kelgan. Aynan mana shu sanatoriyani o'zi ochib bergan. Shundan keyin oldimizga katta-katta vazifalar qo'ydi. Mana bu yil Dunyo sadolari estrada katta festivalini o'tkazdik. Dunyodagi katta-katta yulduzlar keldi. 3 kun bu yerda dunyo sadolari bo'ldi. 100 ming, 100 ming aholi kelib, juda katta festival o'tkazdik. Bu ana shu yurtboshimizni oldimizga qo'yib bergan maqsadlardan biri. Undan tashqari oldimizga juda katta bayramlar reja qo'yganmiz. Ya'ni turistlarni jalb qilish, boshqa yana yo'nalishlarimiz va yana bitta prezidentimiz eng katta yordami qo'shni Qirg'iziston Respublikasining Jalolobod viloyati bilan chegaralarimizni ochib berdi. Ya'ni chegara ochilgani 15 yil yopiq turgan chegaralar ikkita davlat o'rtasida ochildi 1-sentyabr kuni. Hozir u yerdan mehmonlar kelyapti, biznikilar boryapti Qirg'izistondan. Shuning uchun turizmimizni rivojlantirishga prezidentimiz shaxsan o'zlari qarorlar chiqarib, mana shuni rivojlantirishga oldimizga maqsad qilib qo'yib bergan.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sog' bo'ling.
Siz de sağ olun.
Fergana Vadisi'ni dolaşırken özellikle tıbbi ve aromatik bitkilerin bu bölgede yaygınlaştığını öğrendik ve bu ürünlerin en önemlilerinden bir tanesi de aslında Anadolu coğrafyasının çok büyük bir bölümünde de yaygınlaşan lavanta. Biz de sizler için lavantayı biraz görüntüleyelim istedik. Fergana Vadisi'nde yetiştirilen birbirinden çeşitli meyveler, sebzeler, baharatlar, kuru yemişler burada tüketiciyle buluşuyor. Tabii vadinin en önemli ürünlerinden bir tanesinin de kavun olduğunu daha önce sizlere söylemiştik programımızın içerisinde. 100'den fazla kavun çeşidi en iyi şekilde Fergana Vadisi'nde üretiliyor. Aynı zamanda kokusu, tadı, ne derler rahiyası gerçekten harika ve burada yerel pazarcılardan aldığımız bilgiye göre de en çok tüketilen ürünlerden bir tanesi de bu kavun. Gerçekten büyük, ağır ve çok lezzetli olduğu daha kesmeden kokusundan bile belli oluyor. Fergana Vadisi'nin en önemli tarımsal ürünlerinden bir tanesi de üzüm. Bağcılık çok yaygın, tüm detaylarını bağ alanlarında Fergana Vadisi'nin içerisinde sizlere anlatmaya gayret göstermiştik. Tabii ki buranın yerel söylemiyle üzümcülüğün bu kadar gelişmiş olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de tabii ki iklim, toprak isteklerinin uygun olması ve tabii sulama imkanları. Tarihi Özbek pilavının nasıl yapıldığını anlatmıştık. Tabii ki de ana unsuru çeltik yani pirinç. Özellikle bu pirinç çeşidinden yapıldığını, en çok bu pirinç çeşidi kullanılarak yapıldığını söyledi satıcı hanımefendi. Biz de size pazarda bu çeşidi bir gösterelim istedik.
Turizm potansiyeli tarımla birlikte gelişen bir kent burası. Özellikle Fergana Vadisi'ndeki tarımsal ürünlerin de üretimi ve kalitesinin artmasıyla bu bölge Orta Asya'nın tam bir tarım merkezi olabilir diyoruz. Biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bu bölgenin bütün ögelerini sizlere aktarmaya gayret gösterdik. Harika bir şehirle tanıştık. Umarım izlenimlerimiz sizlerin de çok hoşuna gitmiştir.